Kardeş.
Buyur kardeş.
Abi burada peçete kalmamış, bir alttan uzatsana bir hayrına ya.
Benim kardeş ne demek? Tamam.
Abim sağ ol ya.
Al kardeş.
Ya
Allah. Elini sikim buraya. Elini ayağını siktim.
Ne oldu abi, bulaştı mı ya?
Lan dolaşmak ne lan? Lan. Lan oğlum ne yedin?
Abi kusura bakma ya.
Lan kusur mu amına koyayım lan, ben düğüne gideceğim. Üstüm başım battı.
Abi.
Abini sikim. Lan düğüne gideceğim, ben alay başı olacağım. Başıma sıçmadığım kaldı amına koyayım. Bu ne ya?
Abi ya sıçmak da mı suç abi ya? Kusura bakma ya.
Lan sıç da arkadaş, tuvalete sıç. Üstüne başına ne sıçayım? Cins sikici biletini sikim sen oğlum. Ne yedin de ne sıçtın lan?
Kusura bakma abi, özür dilerim.
Ya kusurlu amına koyayım, ben nasıl geleceğim düğüne ya? Bir de yürüyeyim orada ya, ayıp ya.
Özür dilerim abi.
Lan sen bekle lan.
Abi kusura bakma ya.
Lan sen.
Abi buralar bok. Bir dakika bekle.
Lan.
Sıçıyorum ya.
Ben burada bekleyeyim oğlum.